Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün size sadece mercimekten ezogelin tadında çok güzel bir çorba yapacağım. Böyle küp küp doğradığım soğanlarımı sıvı yağda kavuruyorum. Soğanlarımızı bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Böyle bir dilim kuzu gerdanım var. Bu kuzu gerdanını koyuyorum. Hem çorbaya güzel bir tat veriyor. Tabii bunu tavukla da yapabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz de. Evinizde ne varsa hiç önemli değil. Ben hiçbir şey koymadan da yapıyorum. Her şekilde bu çorba çok güzel oluyor. 1,5 su bardağı, hatta 1,5 su bardağından biraz daha fazla mercimek de koydum. Bu şekilde mercimekleri de kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Baharatlarını bu aşamada koyuyorum çünkü etimiz zaten yağlı. İçine sıvı yağ da koymuştuk. Tekrar yağda kavurup üzerine dökmek istemedim. Bu aşamada baharatlarını koydum. Nane çok önemli bu çorbada. Çorbanın olayı nane. Mercimeklerimizi çok güzel kavurmamız önemli. Bir yemek kaşığına yakın nane koydum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Evet, çorbamızın suyunu da ekledim. Soğuk koyuyorum ben suyunu. Bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi etimiz de içinde. Et de bu şekilde iyice pişecek. Sonra bu mercimekler de iyice kabaracak. Hiçbir şekilde robottan geçirmiyoruz, rondodan geçirmiyoruz. Ezogelin tadında harika bir çorbamız oluyor. Evet, çorbamız kaynıyor. Gördüğünüz gibi böyle taneli, ezogelin tadında çok güzel bir mercimek çorbası oluyor. Buna etimiz de iyice kaynadıktan sonra kendiliğinden zaten ayrılan eti didikleyerek içine koyacağım. Ve harika bir mercimek çorbası elde edeceğiz. Evet, çorbamızın son hali budur. Bu şekilde robottan geçirmeden çok güzel bir çorba elde ediyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi günler. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün size sadece mercimekten ezogelin tadında çok güzel bir çorba yapacağım. Böyle küp küp doğradığım soğanlarımı sıvı yağda kavuruyorum. Soğanlarımızı bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz.
Böyle bir dilim kuzu gerdanım var. Bu kuzu gerdanını koyuyorum. Hem çorbaya güzel bir tat veriyor. Tabii bunu tavukla da yapabilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey koymayabilirsiniz de. Evinizde ne varsa hiç önemli değil. Ben hiçbir şey koymadan da yapıyorum. Her şekilde bu çorba çok güzel oluyor. 1,5 su bardağı, hatta 1,5 su bardağından biraz daha fazla mercimek de koydum. Bu şekilde mercimekleri de kavuruyorum. Ondan sonra suyunu ekleyeceğim. Baharatlarını bu aşamada koyuyorum çünkü etimiz zaten yağlı. İçine sıvı yağ da koymuştuk. Tekrar yağda kavurup üzerine dökmek istemedim. Bu aşamada baharatlarını koydum. Nane çok önemli bu çorbada. Çorbanın olayı nane. Mercimeklerimizi çok güzel kavurmamız önemli. Bir yemek kaşığına yakın nane koydum. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz koyuyorum. Evet, çorbamızın suyunu da ekledim. Soğuk koyuyorum ben suyunu. Bu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi etimiz de içinde. Et de bu şekilde iyice pişecek. Sonra bu mercimekler de iyice kabaracak. Hiçbir şekilde robottan geçirmiyoruz, rondodan geçirmiyoruz. Ezogelin tadında harika bir çorbamız oluyor. Evet, çorbamız kaynıyor. Gördüğünüz gibi böyle taneli, ezogelin tadında çok güzel bir mercimek çorbası oluyor. Buna etimiz de iyice kaynadıktan sonra kendiliğinden zaten ayrılan eti didikleyerek içine koyacağım. Ve harika bir mercimek çorbası elde edeceğiz. Evet, çorbamızın son hali budur. Bu şekilde robottan geçirmeden çok güzel bir çorba elde ediyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. İyi günler.